Merhaba, yüz konusunu işlemeye devam ediyoruz. Yüz felci ile inme dediğimiz yarım felç, hemipleji de diyoruz buna. Arasındaki farkı anlamak için biz yüzümüzdeki alın kaslarına, frontal alın kaslarına bakarız. Yüz, yüz felcinde felç olan kaslarımız tek taraflıdır. Yani beynin sol tarafında bir hasar varsa sağ grup vücudumuzun ve yüzümüzün sağ tarafı, sağ tarafta bir hasar varsa sol tarafı felç olur. Yani bir çapraz durum söz konusudur. Beyinle beynin uyardığı sinirler arasındaki fonksiyon çaprazdır. E, inme dediğimiz durumlarda bu frontal alın kasları çalışmasına devam eder. Ancak tek taraflı yüz felci varsa o tarafın kasları çalışamaz. Burada ayırt edici tanı alın kasları, yani frontal kaslardır. Bell paralizisi de diyoruz bu yüz felcine, tek taraflı yüz felcine. Yüzün bir tarafı artık uyarılmamaktadır. Sinirin bir şekilde enflamasyon nedeniyle veya başka bir nedenle e, hasar görmesi kafa çiftlerinden çiftinin yüzümüzü tek taraflı olarak e, felç etmesine neden olur. Bir tarafın adeleleri felç olduğunda diğer tarafın felç olmayan taraf ağır basıp kastığında yüzümüz o tarafa doğru eğrilir. Yani görünüm şudur. Bu taraf felç olmuş, diğer taraf da onu kasmıştır. Buna edebiyata da geçen çok önemli bir durumdur bu yüzümüzün felci. Çocuklar bu yüze baktıklarında korkuya kapılırlar. İnsanın emosyonel yani duygusal performansı aşağı inmiştir. İnsanlar sosyalitelerini de kaybederler. Yüz felci geçirenlerde çoğu hastamızda gördüğümüz saçları felç olan tarafa kapatacak şekilde tararlar. Çoğu sosyal hayatına da devam edemez. İşinden de olur. İşte bu güzel felç diye, güzel yüz diye edebiyata da geçen bu durumu biz botoksla tedavi edebiliyoruz. Nörologlar bir tarafın kasları felç olmuşsa diğer tarafı da felç edersek yüzdeki asimetriyi düzeltmiş oluruz. Yani her iki tarafta felçse yüz düzelir. Doğrusu bu düzelen yüze, yüzü hareket ettirmek zordur. Maskeli yüz olur. Ancak çocuklar ve diğer insanlar, etrafınızdaki insanlar yüzünüze bakmaktan korkmazlar. Siz de yüzünü saklamak için utanmazsınız. Biz botoksla yüz felci geçirenlerin eğer kalıcı olmuşsa, öncelikle felç olduğu vakit biz onu hemen tedaviye başlarız. Kalıcı bir felç oluşmasın diye.
Ama kalıcı olabilir. Kalıcı olmuşsa da diğer tarafın kaslarını asimetriyi düzeltmek üzere felç ederiz. Eğer steroid tedavisine başlamazsak bell paralizisi yani yüz felci kalıcı olabilir. Bu konuda Shakespeare şöyle der bir tiradında: kırk yılın kışı güzel alnını kuşattı mı, kapladı mı yüzünü derin çukurlar artık. Bell cerrah ve ressamdı. Biliyorsunuz Napolyon'un Waterloo Savaşı'nda insanlar cephede kırılıyordu. Bell onlara hem cerrahi yardımda bulunmak hem de onların yüz ifadelerini ve organlarının durumunu resmetmek üzere savaş cephesine geçti. Orada hastaları çizdi ve bu eskizlerden kırk beş tanesi günümüze kadar da geldi. Bell de Leonardo da Vinci'nin yolundan giderek yüzün anatomisini çalıştı ve System of Dissection ve resimde ifadenin anatomisi üzerine Denemeler adlı iki ayrı eser de verdi. Bell'in ölümünden otuz yıl sonra Darwin aynı şekilde Leonardo ve Bell'i takip ederek şöyle dedi: Hayvanlarda ve insanlarda duyguları betimleyebilmek için onların anatomisini çok iyi bilmek gerekir. Türlerin Kökeni adlı eserini verirken de bütün türleri, onların sınıflandırılması ve eklemleri, hareketleri ve yaşama uyum durumlarını incelemek için bu eseri verdi. Evrim teorisi buradan doğdu. Darwin, Leonardo da Vinci'nin ve Bell'in izinden giderek hayvanları ve türleri incelemeye başladı. Türlerin Kökeni adlı büyük evrim teorisini esas teşkil eden eserini de böylelikle verdi. Bu çalışmanın sonunda şunu söyler: kendimizi ifade etmede yüz kaslarına ihtiyacımız olduğu halde geleneksel simetri, ifadesiz yüzleri neden idealize ediyoruz? Bugün de moda dünyası kadın ve erkek mankenleri uzağa bakan ifadesiz bir yüz ile öne çıkarmaktadır. Bu mankenlerin duygularını ifade etmemek belki teknik olarak giydikleri giysilerin öne çıkması içindir. Onu bilmiyorum, ancak moda dünyasının yüzdeki o asimetrinin mevcut olan duygularımızı ifade eden asimetrinin yerine tamamen simetrik ve maske gibi görünen şeklini güzelliğin ifadesi olarak ortaya çıkardı. İşte biz bütün bunları bilinciyle, anatominin bilinciyle Hekimler botoks dediğimiz geçici felç kasları felç eden bir ilacı kullanmaktayız. Botulismus zehiridir esasında bu. Oradan elde edilmektedir. Botoksu uygularken hekimlerin bu ifadeyi, yüz ifadesini kaybetmemeye çalışmaları gerekir. Oro-nazal ve orofasiyal bölgelere küçük dokunuşlarla botoks yaparak esasında o kalıcı kırışıklıkları ortadan kaldırabiliyoruz. Alnını alına uyguladığımız, frontal bölgeye uyguladığımız botoksta küçük atuşmanlar dediğimiz miktarlarla ve kontrollü bir şekilde alnın çizgilerini ortadan kaldırmamız mümkün olmaktadır. Yine zigomatik ve orbicularis oculi dediğimiz göz kaslarını felç ederek kaz ayaklarını ortadan kaldırmaktayız. Botoks dediğimiz botulismus mikroorganizmalarının bir zehiri olan ve bugün de güzellik için yüze uyguladığımız, tıbbi nedenlerle de felç olmuş yüze simetriyi sağlamak amacıyla uyguladığımız, aynı zamanda koltuk altlarına istenmeyen terlemeleri ortadan kaldırmak için de iyi sonuçlar aldığımız, yani terlemeyi de ortadan kaldıran üç dört ay veya beş ay süren tıbbi nedenlerle de kullanmaktayız. Botoksu kullanırken esasında işte oronazal ve orofasiyal bölgeye küçük atuşmanlarla uyguladığımız bu enjeksiyonlar acısız enjeksiyonlardır. Doğrusu asık suratları ortadan kaldırabilir. Yaptığımız tamamen şudur. Kasılmış suratları biz oradaki adaleleri, kasları felç ederek daha düzenli ve simetrik hale getirebiliyoruz. Orbicularis oculi dediğimiz kasları, göz etrafındaki kasları felç ederek uygun anatomik bölgelere uygulayarak kaz ayaklarını ortadan kaldırabiliriz. Alındaki derin çizgileri ortadan kaldırarak yaşlılığın belirtilerini geçici bir şekilde de ortadan kaldırabiliriz. Tek yapmamız gereken insan yüzündeki duyguları ortadan kaldırmamak. Buna dikkat etmeliyiz. O yüzden merdiven altı uygulamalar dediğimiz ehil olmayan ellerde, hekim olmayan kişilerin uygulamalarından kaçınınız. Evet, insanlar bu uygulamaları abartarak hayat boyu bir maskeyle dolaşmasınlar istiyorum. Bütün hastalarıma ve uygulamacı hekimlere de buna dikkat etmelerini tavsiye ediyorum.
Kendinize iyi bakınız. Sohbetlerimizi beğeniyorsanız beğen butonuna, yeni sohbetlerde buluşmak istiyorsanız takip et butonuna basmayı unutmayınız. Yorum yaparsanız bizi daha doğru bir şekilde motive etmiş olursunuz. Hoşça kalın.